38. uygulamayı yapıyoruz. Line komutumuzu çalıştıracağız. Yukarı doğru 40 boyunda bir çizgi çiziyoruz ve sağa doğru da 30 çiziyoruz ve line komutunu bitiriyoruz. Şimdi eksen çizgisini çizeceğiz ortaya. Line komutunu tekrar çalıştıralım. Eksen çizgimiz bu çizginin orta noktasından 3 mm dışarıdan başlasın. Auto track modundan faydalanacağız. 3 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve başlangıç yerimiz yakalandı. Eksenin boyu yaklaşık 124 olabilir. 3 mm sağa taşıyacak, 3 mm sola taşıyacak şekilde ayarlıyoruz. Line komutunu bitirelim. Şimdi offset komutuyla bu kenarı offset diyeceğiz. Offset komutunu çalıştıralım ve offsetleme mesafesi olarak 30 yazıp Enter tuşuna basalım. Bunu bu tarafa offset diyoruz. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offsetleme mesafesini 40 yapacağız. Bunu aşağıya 40 olarak offset diyoruz. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offsetleme mesafesini 8 olarak ayarlayalım ve bunu bu tarafa offset diyelim. Tekrar çalıştıralım bu komutumuzu. Çapa göre 36'nın yarısı 18 olarak ayarlıyoruz. Önce üst tarafa, sonra alt tarafa offset diyoruz. Şimdi trim komutuyla fazla olan çizgileri siliyoruz. Bunu, bunu ve bunu siliyoruz. Offset komutunu tekrar çalıştırıp offsetleme mesafesini çap 50'nin yarısı olan 25'e ayarlıyoruz. Ve 25 üstte 25 altta offset diyoruz. Extend komutuyla bu çizgiyi uzatalım. Şimdi tekrar offset komutunu çalıştıracağız ve offsetleme mesafesini 20 olarak ayarlayalım. Ve bu çizgiyi sağa doğru 20 birim offset diyelim. Şimdi trim komutunu çalıştırıyoruz. Burada fazla olan çizgileri kesip atıyoruz. Tekrar offset komutunu çalıştıracağız. Bu sefer çap 30'un yarısı 15'e ayarlayacağız. 15 yazıp enter tuşuna basıyoruz ve bu eksen çizgisi olarak ayarladığımız çizgiyi üste ve alta 15'er birim offset diyoruz. Tekrar çalıştıralım bu komutu. Bu sefer de boy olarak 60 olan kısmı offset diyeceğiz. 60 yazıyoruz offsetleme mesafesine ve bu çizgiyi sağa doğru 15 birim offset diyoruz. Şimdi trim komutunu kullanalım ve fazla olan çizgileri kesip atacağız. Bu şekilde.
Şimdi içteki kesik çizgilerle belirtilen delik için offsetleme yapacağız. Offset komutunu çalıştırıyoruz ve offsetleme mesafesi olarak 10 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu eksen çizgisi olarak belirlediğimiz çizgiyi 10 yukarı ve 10 aşağı offset diyoruz. Şimdi trim komutunu çalıştıracağız. Fazla olan kısımları bu şekilde buradan kesip atıyoruz. Pah kırma komutu olan chamfer komutunu çalıştıralım. Pah kırma mesafemiz 1 çarpı 45 olduğu için buradan D'yi seçip 1 olarak ayarlıyoruz iki kenarı da ve buralara pah kırıyoruz. Enter'a basarak komutu tekrar çalıştırıp diğer taraflarda bu şekilde pah kırıyoruz. Şimdi pah kırdığımız yerleri çizgiyle birleştiriyoruz. Line komutunu çalıştırıp devam ediyoruz çizmeye. Şimdi ihtiyacımız olan çizgi tiplerini yükleyeceğiz. Buradan Other seçeneğini seçerek, buradan da Load düğmesini tıklayarak önce Center 2'yi yani eksen çizgisini yükleyelim. Şimdi de bir kesik çizgi, en baştaki bu çizgiyi seçebiliriz. OK düğmesini tıklıyoruz. Şimdi eksen çizgisini seçip buradan Center 2 çizgi tipini seçelim ve rengini kırmızı yapalım bunun. Çizgi kalınlığını da 0,18 yapalım. Aynı şekilde kesik çizgi olarak değiştireceğimiz çizgileri de seçiyoruz ve buradan kesik olan çizgiyi seçiyoruz. Kesik çizginin çizgi katsayısı biraz fazla. Properties düğmesinden bunu değiştirelim. 0.3 yapalım örneğin. Ve bu pencereyi kapatalım. Bu kesik çizginin de çizgi kalınlığını isterseniz düşürelim biraz. 0.20 yapalım örneğin. Ve Escape tuşuna basarak çizimimizi kontrol edelim. Bu çizimimizi de bu şekilde bitirmiş olduk.